Merhaba arkadaşlar. Bu bizim sapımız ve ablam. Evden çıktık. Sap ortalarda gözükmüyor. Ablam çıktı bir bağırdı sap diye. Dedim nereden bilecek dedim. Bir de baktım sap bir, bir yerden çıktı. Geliyor takıldı. Ya işte sapla ablamla bir gezintiye çıktık. Sap efendi, sap efendi. Sap, sap gel yanıma gel sap. Bak beni, beni saymıyor. Beni saymıyor, ablamın yanına koşuyor. Allah'ım ama harika bir şey. Yani köydekiler diyorlar ki ya diyor bu köpeğin gözleri gülüyor diyorlar. Herkes bunun yüzüne hasta. Hiç öyle paylaşmak istedim. Yolculuk böyle köyde bir yürüyüş işte. Beni istemedi halbuki ben onu ne kadar taradım. Ama işte olmadı. Yaranamadım. Sap bana bak sap. Sap ki azıcık benim yanıma gel sap. Sap efendi.
He, bir dakika anlamadım.
Dur.
Ben son ne dedim? Ben diyorum ama bir şeyler.
Dur, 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 dur. Gel beraber gidelim annem. Hay. Ya bizim yürüyüşe ihtiyacımız var. Sen ne koşa koşa gidiyorsun? Allah'ım yarabbim.
Kızım. Oğlansın ama.
Sap efendi. Sap bir daha yap bakayım hele.
<laughs> Bakışa bak hele.
Annesini.
<laughs> Peki niye beni rahatsız ediyorsun?
Bu kadar mola yeter.
Diyor seni.
Oh. Keyfin olsun.
Diyor ki Kemal
Sefan olsun hadi.
yaşlandı.
Yaşlanmış mı? Kaç yaşında?
Beş, beş senesinden al.
Sen misin bu sıcakta yattığın yerden kalkıp da bizden yürümeye gelen? Bu guduk sap bana hiç sahip olmuyor. Gene ablamın peşinde. Bakayım bugün onu ablamın elinden çalacağım. O zaman onu da size çekeceğim. Tabii ki yapabilirsem. Sonuçta ben geçiciyim. Gerçi ablam da geçici, o da burada kalmıyor ama bakalım hayırlısı neler olacak.